Herkese selam, ben Emre Özpeynirci. İki Plan C E O'su Orhan Ülgür'le otomotiv sektörüne yönelik yaptığımız değerlendirmelerin bir yenisine hoş geldiniz. Geçen sefer Toskana'daki malikanesinde bizi ağırlamıştı. Bugün tuttu beni İstanbul'daki yeni showroom'una getirdi. Showroom güzel ama bir malikane değil, kabul etmek lazım. Öncelikli olarak e, nasılsınız, iyi misiniz? Görüşmeyeli.
Valla sizi gördük, çok iyi olduk. Yani üç buçuk aydır Bodrum'da <laughs> e, yayınlıyorsunuz Instagram'da. Güneşin batışı, yok yelkenliler, bilmem neler, sörfler, şunlar bunlar. Yani darısı başımıza, ne diyelim.
İşte bugünlere birazcık şey depoladık, enerji depoladık. Çünkü pazarın gidişatı biraz sıkıntılı.
Bence de iyi yaptınız.
Yani normale dönülüyor ama baktığımız zaman da tabii vatandaş şunu soruyor. Yani otomobil alayım mı almayayım mı? Yani çünkü sıfır otomobil fiyatlarında bir artış yok. Bazı firmalar her ne kadar küçük de olsa zam yapsalar da kampanya rüzgarı da esiyor. Ama kampanyalara da baktığımız zaman birkaç tane markada bir indirim görüyoruz. Genellikle finansman ağırlıklı kampanyalar. İşte on iki ay, işte yüzde bir faizli kampanyalar falan. E, tabii tüketici de vatandaş da dedi ki ne yapacağım? Yani fiyatlar artmayacak mı? Bekleyeyim mi? Daha mı düşer? Bu kampanya rüzgarıyla beraber. Yani onu öncelikle sorayım ben size. Yani çünkü önümüzdeki süreçte bizi ne bekliyor? Enflasyon yükseliyor. E, kurlar yükseliyor. Bir savaş durumu da söz konusu. Ne yapsın vatandaş?
Şimdi tabii savaşı bir tarafa bırakalım, sonra geleceğiz ona. Ama şöyle bir hatırlayalım. İşte kırk gün falan oldu biz programı çekeli değil de yayınlayalı. Çekeli kırk yedi kırk sekiz gün oluyor.
Evet. Aynen öyle.
E, o zaman ne demiştik? İşte altı ay kuyruk var deniyordu. Aslında bu kuyruk muyruk yok. İşte firmalar bir strateji yapıyor demiştik. İkinci el duracak demiştik. Sıfırda işte bir şekilde e, bu artışını durdurmak zorunda. Çünkü karlı bir dönem geçirdi. Yavaş yavaş da bollaşıyor. Ufak tefek kampanyalarla veya ikinci el e, veya kredi kampanyalarıyla desteklemeyle bir e, yola girecek, bir şekle gelecek demiştik.
Hı hı.
Nitekim hepsi gerçekleşti bu kısa süre içinde. Yalnız tabii enteresan olan şey bence e, bunlar değil. Bence yeni markaların pazara girmesiyle pazarda aldıkları payın e, hafif ticari aracı da bir tarafa bırakırsak yüzde yirmileri ay bazında bulduğunu görüyoruz.
Buldu.
Bu tabii büyük bir e, şeylerin, olayların tekrardan toparlanması. Hem müşteri bakış açısıyla bence markalarla ilgili ufak tefek sıkıntılar başlayacak. Diğer anlamda da markaların bakış açısıyla da hepsinin pazar payından belli bir bölümü gitmiş olacak.
Yani pazar sonuçta evet birazcık bu yıl için büyüyor ama pazar dilimleri daralıyor. Yani e, mevcut markalardan bahsediyoruz. Mevcut markaların payı düşüyor. Yeni gelen markaları da hatırlatmakta fayda var. Son üç yılda ona yakın Türkiye'ye marka girmiş.
Doğru.
İşte bunların dediğiniz gibi Eylül ayında E, pazar payları yüzde yirmilere buldu. İşte bazıları ikinci, üçüncü sıraya çıktı. Bazıları beşinci sıralarda ki geleneksel güçlü markaların ilk onun altına düştüğünü görüyoruz. E, bu da önümüzdeki süreçte aslında kartların yeniden karılmasını ve rekabetin çok daha sıkı olmasını gerektirecek gibi gözüküyor.
Doğru.
Bu avantaj yaratır mı vatandaş için?
Valla bence yaratır. Çok da yaratır. Şimdi vatandaşın bakış açısına şöyle bir değerlendirecek olursak, şimdi alacağı aracın verdiği parayla aldığı kalite e, mukayesesini hangi değere, fiyat performans olarak baktığınız zaman e, o tarafa doğru bir yönelme görünüyor.
Hı hı. Fiyat performans, evet.
Yani çok büyük farklar yoksa neden ben bu farkı ödeyeyim diyor ve hatta bu büyük e, bazı üç beş marka hariç onun dışındaki markalar için bir tehlike olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü bunların yapılaşması son yirmi yirmi beş seneye, belki otuz seneye dayanan da var. Çok markasına güvenerek, fiyatını da o markanın arkasına sığınarak pozisyonlama yapmış ama bugün bakıyorsunuz iki ay geçmiş, altı ay kuyruk var diyen kampanyayla satmaya çalışıyor. Şimdi enteresan, demek ki ya bu malın değeri olması gerektiğinin çok üstündeydi ya da bir miktar üstündeydi.
Hı hı.
E bugün kurların artışı belli son kırk elli günde. Çok az artmış olmasına rağmen siz fiyatta geri geliyorsanız burada bir tehlike var demektir. Ya satış teşkilatı bir rehavete kapılmış demektir. Veya sizin fiyatlamanızda bir sıkıntı var demektir. Veya müşteri artık, yani kelimesini tam seçmek lazım, seçimini biraz daha değişik kriterlere göre yapıyor.
Hı hı.
Başka markalara yöneliyor görüyoruz. Bu tabii ki diğer markalar için de bir tehlike bence.
Şimdi tabii bu yeni markaların içinde e, birçoğu da elektrikli. Yani elektrikli tarafta da bir takım gelişmeler var ama tabii ben yeniden şunu sormak istiyorum. Yani ben şu anda e, sıfır bir otomobil eğer uygun fiyatlı buluyorsam almalı mıyım? Yani evet, bir kampanya rüzgarı var ama sanki önümüzdeki dönemde fiyat artışı devam edecek gibi gözüküyor. Yani evet, elinde stoğu olanlar yurt dışı destekli belki geçici kampanyaları devreye sokabilir ama nihayetinde bugün bile birçok markada zam yapıldığını görüyoruz.
Doğru.
Yani ben bugün almayayım, kampanya rüzgarı devam edecek, e, Kasım ayında fiyatlar daha da inecek mantığıyla mı yaklaşmalıyım? Yoksa bugün hep söylediğimiz gibi her zaman en doğru gündür. Yarın ne olacağını bilmiyoruz. Dünden sonuçta pahalı ama yarından ucuz diyebiliyor muyuz hala?
Şimdi bence iki türlü görüş var. Bir tanesi işte benim aracım şu anda ikinci el olarak fiyatı düştü. Benim bunun bir yerlere gelmesi lazım.
Hı hı.
Ama baktığınız zaman sıfırın fiyatı da daha alınabilir şekilde çünkü bulunuyor.
Şekilde. Bir de pazarlık yapma şansınız var artık.
E, şansınız var çünkü alternatifleriniz de var. Şimdi böyle baktığınız zaman biraz memur kafa bakarsanız burada almamak lazım.
Hı hı.
Ama normal şartlarda baktığınız zaman diyelim takasınız yok veya biraz daha e, Türkiye
Hı hı. Takasla şeyi sıfırdaki kampanya veya oradaki takas indirimlerini kompanse edersek belki de sonuçta yine avantaj elde edebiliriz.
yine avantaj olur bence. Hatta biraz daha beklenirse biraz daha olur ama şimdi sorunun İkinci bölümüne geçelim.
Hı hı.
Cevabın daha doğrusu. Bence almak lazım. Neden almak lazım? Onu da söyleyeyim. Şimdi herkesin pozisyonu farklı. Elinizde paranız varsa bugünkü şartlarda birçok markayı bulma şansınız var. Ve bunlarla pazarlık yapma şansınız da doğdu artık.
Hı hı.
E, kurlara bakıyorsunuz. Gidişat e, tamam, şu anda tekrar savaşa geldim.
Hı hı.
Şimdi şey yapmıştık. Onu da faktörünü katarsanız yukarı doğru çıkacağı aşikar. Bu durumda eğer pozisyonunuz müsaitse bence satın almalısınız. Çünkü yarın öbür gün önümüzdeki senenin projeksiyonları yapılmaya başladı. E, başlandı. Ekim'de biliyorsunuz bütçeler başlar. Ekim'de, Kasım'da, en geç Aralık'ta bağlanır. Şimdi önümüzdeki sene her firma bunu bağlarken nelere bakacak?
Tabii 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 tabii.
Bu seneki satışlara bakacak. Önümüzdeki sene dünyada ve Türkiye'de neler oluyor ona bakacak. Bu rakamlarda demin söylediğimiz faktörlerde yeni çıkan on on iki markanın pazar paylarına bakacak. Kendisinin pazar payının artık yavaş yavaş düşmesi gerekiyor. Ya da başka bir şey yapması gerekiyor. Fiyat politikasını değiştirecek veya başka şeylerini, belki bayi, bayi teşkilatını değiştirecek.
Doğru, doğru.
Yani bu durumda e, siz alırsanız, pozisyonunuz varsa almalısınız kesinlikle bence. Sıfırın yani göreceli olarak düşmesi söz konusu ama kura bağımlı olduğu için orta vade dediğimiz bir iki ay içinde böyle bir şey söz konusu bile değil.
Yani sonuçta bir şekilde kampanya devreye girecekse de kur ve enflasyonun artışıyla beraber birbirini kompanse edecek. Yani birbirini aslında dengeleyecek. Yani fiyatlarda bir düşüş e, çok da önümüzdeki süreçte beklenmemesi lazım. Yani belki artışı durdurabilecek pozisyon alacak firmalar ama e, fiyatların bugünkü seviyesinin altına düşmesi herhalde çok ciddi e, feragat etmek kâr marjlarından anlamına geliyor. Buna da çok herhalde önümüzdeki yıl belirsiz olacağı için e, her markada cesaret edemez gibi geliyor bana.
Şimdi bir buçuk milyonluk bir arabada örneğin iki yüz bin lira bir indirim, yani yüzde on bile değil. Şimdi baktığınız zaman bu zaten hani bir şekilde kendini işte buralarda acaba pozisyonlarsam veya takasta bu desteği verirsem aynı, bir de tabii şeye de bak, arıza da bakmak lazım. Yani yurt dışından sene sonuna kadar kaç aracı gelecek? Eğer çok aracı geliyorsa bunun daha agresif yapılması gerekiyor.
Aynen öyle.
Çünkü yarın öbür gün belli değil Türkiye'de.
Hı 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 hı.
Hayır, az aracı geliyorsa belki buralarda kalacak. Diyecek ki ben zaten dört beş bin tane satarım. Pazar payının yüzde beşini alırım. Örnek veriyorum tabii. Ee, bir şekilde benim diyor çok da fazla kasmama gerek yok. Ne yapacağım? E, fiyatımı buralarda tuttuğum sürece göreceli olarak indirim yapmış oluyorum. Çünkü kur artıyor, siz arttırmıyorsunuz fiyatı.
Hı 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 hı.
Bir de iki yüz bin lira örnek veriyorum. yüz seksen bin lira neyse yani bir destek veriyorsunuz. Göreceli olarak da bir takviye yapmış oluyorsunuz. Bu anlamda baktığınızda e, sizin biraz da e, işte dediğim gibi arzda da ve müşteriyle de ilgili bir pozisyonunuz var. Ama burada sene sonuna kadar bunun devam edeceği görülüyor. Yani bir şekilde o, bu safhalarda Yani bu rakamlarda gitse bile üç ay işte bir milyon elli falan, bir milyonu biraz geçecek, elli olur, yetmiş olur.
Hı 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 hı.
Çok da önemli değil ama esas önümüzdeki sene ne olur tabii.
İşte de orada hemen altını çizmek lazım. Yani söylediğiniz çok önemli. Yeni markalar giriyor. Yeni markalar girerken şu anda ona yakın marka girdi dedik. Seneye de yeni markalar de- girmeye devam edecek. Ama hem yeni marka giriyor hem pazar daralması öngörülüyor. Yani sonuçta önümüzdeki yıl çok farklı bir pazar olacak.
Tabii. Tabii.
Kartlar yeniden dağıtılacak.
Kesinlikle.
Geleneksel markaların e, güç kaybı devam edip etmeyeceğini önümüzdeki sene göreceğiz ama şu bir gerçek. Pazar dağılırken pazar payları da şimdi eskiden yedi yüz elli binlik pazarda kırk marka rekabet ederken önümüzdeki sene belki elli beş marka rekabet edecek. Dolayısıyla bu e, sektör de birazcık e, rekabeti derinden etkileyecek gibi gözüküyor. Katılıyor musunuz son olarak?
Yüzde yüz katılıyorum. Bir de şöyle bir durum var. Yani şimdi bakın pandemi, pandemiden sonra işte mal, işte araç bulunamaması şudur budur değişik bir dönem yaşandı.
Evet.
Bence bütün firmalar çok özellikle işte bu sıfır araç markalar dediğimiz markalar iyi bir iki yıl geçirdiler.
Hı hı.
Çok güzel karlar yaptılar. Bunlar güzel. Ama şimdi artık bundan sonra biraz gerçeğe döndük.
Gerçeğe döndük.
Şimdi burada bir kere rehavetteyse satış teşkilatı. Şimdi ben ona bakıyorum. Mesela birkaç tane ismi belki söylemek doğru değil. O markalara <laughs> baktığım zaman dört beş bin tane satmış. Yeni gelen bir marka yedi bin tane satmış. Komik yani.
Hı hı.
Ya marka çok acayip bir şey yaptı. Çok başarılı. Hemen bayi teşkilatını kurdu ki Mart'tan sonra girdiler Türkiye'ye.
Tabii tabii. Yani tam yıl da değil bu markalar.
Ya da o, o kadar güzel bir şey getirdi ki belki fiyatla şey e, baktığınız zaman kıymet e, performans analizinde müthiş çıkıyor ki herkes o tarafa gidiyor.
Performans.
Bu ikinci eli bile kısmen etkiliyor bence. iki üç yüz bin lira fazla vereyim, bu araçtan alayım. Araç Çinliymiş bilmem neymiş fark etmiyor. Çünkü e, bence markaları bekleyen büyük bir tehlike var.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Yani sonuçta baktığımız zaman vatandaş için şunu önerebiliriz. Sizin de söylediğiniz gibi her zaman bugün en doğru zaman. Çünkü Türkiye'de e, parametreler sürekli değişiyor. Bir de sonuçta enflasyon gerçeği var. Kurlardaki artış gerçeği var. Yanımızda yeniden bir savaş ortamı söz konusu. E, bugün almazsanız yarın bu kampanya rüzgarı fiyatlar daha da inecek diye düşünmek yerine bence bugün almak en mantıklı benim de kanımca. Beklemek her zaman Türkiye'de e, farklı sonuçlar doğurmuştur. Hep bunları yaşadık zaten.
Tabii tabii. Bunu biz mesela altı ay önceki, üç ay önceki programlarda da söyledik.
Söyledik, evet.
Hatta millet yazıyor ne demek istiyorsunuz işte filan falan.
E, o zamanlar Ö T V söylentileri vardı.
Yani o zaman neydi?
Onların hiçbirinin gerçek olmadığı ortada.
Tabii. Şimdi ne oldu? Mesela bir buçuk milyonluk araba o gün dokuz yüz bin liraydı.
Aynen öyle. Yani sonuçta şunu da unutmaması lazım vatandaşın.
Yani
Yılbaşında beş yüz binlik araba bugün bir milyona çıktı. O fiyat kampanyalarla dokuz yüz elli bine inecek ama beş yüz bine inmeyecek. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte böyle bir beklentiye girmesinler.
Daha önce de Ö T V söylentileri vardı biliyorsunuz. Sürekli pompalıyorlardı sektörde. E, hepsinin olmayacağını söyledik.
Doğru.
Olmadı da. Matrah güncellemesi bile olmadı ve olmayacak gözüküyor.
Yapılmadı. Yani olmayacak gözüküyor ki olmalı bence ama şu, şu günkü pozisyonda her şey süt liman.
Ekonomi yönetimi evet. Aynen öyle.
E, yani zaten e, bir pompalama söz konusu değil. E, şeyi kesmeye, e, söyle, e, talebi canlanmasını engellemeye çalışıyorlar haklı olarak.
Hala evet.
Günün sonunda her şeye rağmen yine mal yani satılıyor.
Satılıyor. Satılıyor tabii. Eylül ayında gördük bunu yani sonuçta.
Satılıyor yani. Yani pozisyonu olan almalı bence.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani hem ikinci elle kere diyeyim, hem sıfırda kere diyeyim, hem işte bilmem öyle bir şey yok.
Yok.
Yani pozisyonunuz uygunsa bence yenilemelisiniz aracınızı.
Orhan Bey teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.